Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Yakut Paşa. Yeni videoma hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Crusader Kings iki serisi kaldığımız yerden devam ediyor. Allah izin verirse arkadaşlar bu onuncu bölümümüz olacak bu serimizde inşallah. Evet arkadaşlar, şimdi önceki bölümde ne oldu ne bitti diye kısaca özetleyecektim ama ondan önce arkadaşlar bize bir seçenek sunuldu. Biz diplomasi yolu yapıp arkadaşlar o ünvanı vermeyeceğiz bu adama. Çünkü ünvanları ben istediğime veririm. Çıkıp da bir vasal benden isteyemez bunu. Evet. Bazen dikkat etmemiz lazım. Her isteklerini arkadaşlar yerine getirmememiz lazım. Çünkü her isteğini arkadaşlar vasallarımızın yerine getirirsek o zaman bir gün arkadaşlar bizi ciddiye almazlar ve tahttan alırlar. Onu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar aşağıdaki askerleri aldım. Bunları alalım. Burada bir toparlayalım. on üç bin askeri var şu anda Bizans İmparatorluğu'nun. Yani bize arkadaşlar yakın zamanda paralı asker lazım olacak galiba. Evet, öyle gözüküyor. Şimdi gemilerimizi arkadaşlar gönderelim geri. Çünkü masraflar arkadaşlar gemileri tutmamız elimizde. Ordusunu uzaklaştırabildi zamanda. Çok güzel. Kadı değiştirmemizi istiyorlar arkadaşlar. Valla ben kadımdan şu anda memnunum halbuki ama kadı biraz arkadaşlar üşengeçmiş. Yine olacak kadı pis boğaz. Pis boğaz ama arkadaş haca gitmiş, bilgin, çalışkan. Valla yine kadı gerçekten iyi. En iyisi onu kadı yapalım arkadaşlar. Aa, Gelibolu'daki insanlar Müslüman oldu. Ha, çok güzel. Gerçekten bu sevindirdi. Şimdi hocamızı alıyoruz. Mersin'e gönderiyoruz. Çünkü arkadaşlar burada insanlar Miyapist, Miyapiste, Hristiyana bağlı arkadaşlar. Bir kolu mu artık nasıl söylesem tam bilemiyorum maalesef cümleyi. Sözü daha doğrusu. Ama bir kolu gibi bir şey oluyor galiba Hristiyanlığın arkadaşlar.
Onları biz orada Müslümanlığa çevirelim en iyisi. Şimdi burada on üç bin asker var. Şu anda on iki bin asker elimizde bulunuyor. Şöyle yapalım arkadaşlar. Aklıma iyi fikir geldi. Bunlar zaten arkadaşlar Amasya'ya doğru gidecek. Evet. Oradan uzaklaşma. Oradan uzaklaşma. Ben senin yanına geleceğim. Orada uzaklaşma. Orada kal. on iki, on iki, on iki Ocak. Çok güzel arkadaşlar. Zamanında orada oluyoruz. Bu iyi. Burada da liderlerimizi görevlendirelim. Neden? Çünkü arkadaşlar birincisi nehir var. İkincisi dağda kendimizi savunacağız. Yani arkadaşlar düşman çok kötü etkiler karşısında savaşacak. Orada kal. Niye geri çekildin oradan? Ne yaptınız siz burada abi? İyi misiniz siz ya? İyi. Biraz dokuz bin askerimiz var. Bunlar yetişirse arkadaşlar zafer bizimdir burada. Sol taraf düşüyor. Sol taraf çabuk düşüyor. Oho çok güzel. Takviye gelmeden yedik galiba bunlar arkadaşlar. Merkez, merkez düşecek. Merkez düşecek. Bunların merkezi iyi dayandı maalesef. Olmadı bu. Olmadı bu. Yapma. Hadi. Hadi. Sol taraftan iyi baskı yapıyor. Sağ taraf düşüyor düşmanı. <laughs> Çok güzel. Zafer bizim arkadaş. Takip etmeyi bırak. Hah. Çok güzel. Zafer bizimdir arkadaşlar. Güzel. Şimdi ordumuzu yeniden birleştiriyoruz arkadaşlar ve düşmanı takip ediyoruz. Devam. Aa, düzenli ordumuzun biraz daha büyütsek falan olmaz mı? İmkanımız var mı? Var, var. O zaman arkadaşlar biraz daha yükseltelim. Bunları da alalım, buraya getirelim. Yok. Şimdilik bunlar Bursa'da bulunsun. Sonra arkadaşlar yeteri kadar asker toplandığı zaman düzenli ordumuza orduya katarız. Evet. Bizans ordusunu tümden yok ettik. Çok güzel arkadaşlar. Çok iyi bir iş çıkarttık bence. Şimdi bir kısaca vasallarımıza bakalım bizi ne kadar seviyorlar. Çoğu seviyor. Çok güzel. Neden? Çünkü arkadaşlar memnun özelliği var. Yani. Evet. Memnun özelliği var. Bu da arkadaşlar biliyorsunuz ki bizim aramızı vasallarından çok iyi tutuyor. Güzel. Yakın zamanda Bizans İmparatorluğu'na karşı eğer ki bir arkadaş imkanım olursa savaşacağım. Bu kesin. Şimdi Bizans'ın başkentine gidelim burada. Benim amacım arkadaşlar Bizans İmparatorluğu'na şu iki bölgeyle geçirmek olacak bir dahaki savaşımda. Biraz dindarlık puanı topladık. Bunu arkadaşlar vergileri burada yükseltmek için verelim. Bizi biraz vasallarımız sevmeyecek ama sorun değil arkadaşlar. Şu savaş bitsin. Baktık Bizans İmparatorluğu'na karşı bir şansımız var arkadaşlar. Dostları yardıma koşmuyor. Um, koşacağını da kolay kolay sanmıyorum arkadaşlar.
Şu şavas, savaş, şavaş neyse ağzım sürçtü affedersiniz. Savaş bitsin arkadaşlar. Bir şeyler düşünürüz. Evet. İlk önce şu iki bölgeyi ele geçirim. Ondan sonra belki arkadaşlar Bulgaristan'a bile savaş açabilirim yani belli olmaz. Bakacağız artık arkadaşlar. O çok güzel. İyi bir iş çıkarttı. Şimdi diplomatımızı alalım. Nereye gönderelim? Mesela bununla aramız çok iyi değil arkadaşlar. Bundan düzeltmek için aramızı Isparta'ya gönderiyorum diplomatımı. Elimde fazladan ünvan var biliyorum ama arkadaşlar ünvanı ne zaman dağıtacağım? Aramız kötüleştiği zaman. Vasallarımızdan. Evet, bu çok önemli arkadaşlar. Yakın zamanda galiba Adana düşecek düşmanın eline. Bu iyi olmadı. Olmazsa biz savaş açar gireriz arkadaşlar. Şu savaş bitsin. Ya savaşın bitmesini beklememe gerek yok. Evet. Zaten artık Candar Devleti tek başına Bizans İmparatorluğu'nu yenebileceğini düşünüyorum. Evet. İlk önce askerlerimizi bir dağıtalım arkadaşlar. Geri gönderelim memleketlerine. Şimdi bu ordumuzu Aksaray'a alalım. Böylelikle biraz zaman içine toparlanırız arkadaşlar. Yeteri kadar askerimiz oldu mu savaş açacağım. Yok, beklememize bile gerek yok arkadaşlar. Direkt savaşımızı açarız. Hem bunlara hem bunlara. Böylelikle arkadaşlar Elbistan'ı ve Adana'yı ele geçiririz. Hı hı. Savaş içinde savaş. Bu güzel. Bunlara karşı savaş açabileceğimizi sanmıyorum. Çünkü bunlar da arkadaşlar Bizans İmparatorluğu'na karşı şu anda savaşıyor. Bizim dostlarımız gibi gözüküyor. Bir denerim. Savaş açabilirsem arkadaşlar açacağım. Çünkü şu anda yeteri kadar askerim var. Evet. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar bir. Um, yok iddia etmeyeceğim. Savaş. O bundan savaş açamıyorum. O zaman Elbistan açalım savaşı. Evet. Bunlara savaş ilan edebiliyoruz mu? Yok. Evet, dostlarım olduğundan savaş açamıyorum. Elbistan'ı arkadaşlar ele geçirmeye çalışacağız. Askerlerimizi yeniden toparlıyoruz. Um, ilk önce bir kısmını Aksaray'a toplayalım ya da Elbistan'a toplayalım. Şöyle Aksaray üzerinden. Elbistan'dan arkadaşlar Adana'da bulunan orduya saldıracağım. Evet, Elbistan üzerinden. Şu Bizans İmparatorluğu savaşı bitirsin arkadaşlar. Amacım sonra Kayseri'yi, Adana'yı ve Sinop'e ele geçirmek olacak. Galiba. Şimdilik arkadaşlar Balkanlara daha yönümüzü çevirmeyin. İleride. Evet. Şu anda bize karşı, o bize karşı bir şeyler yapılıyor. Yapma, yapma Hüsamettin'e hak iddia ettirmeyin. Çocuğun kellesini mi istiyorsunuz ya? Bu kim? Ortalığı karıştıran hırslı biri.
Yani bu Anadolu'da değil mi? Anadolu'yu kime vereceğiz ileriki zamanlarda? Anadolu bölgesini kime vereceğiz ileriki zamanlarda? O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Ben bu adamdan kurtulmak istiyorum ve Hüsamettin'in kellesini istemiyorum arkadaşlar. Onun için ben um, vasal transferi yapacağım arkadaşlar. O bizi sevmeyen adamı bunun görev, bunun yönetimi altına vereceğim. Evet. Neden böyle bir şey yaptım? Çünkü ileriki zamanlarda arkadaşlar kesin bu iki bölgeyi de arkadaşlar bu adamın huzuruna sunmayı düşünüyorum. Çünkü bayağı bir iyi birisi. Bunun oğlu iyi. Oğlunu o zaman arkadaşlar bir eğitelim. Aramızı şimdiden oğluyla düzeltelim arkadaşlar. Ve bir de nişan yapılsın. Evet, gündüzden mesela. Ah dur, daha teklifi düşünüyor. Oğlunu eğitmek istediğimizi söylüyor, söyleyecek, doğru ya. Daha bekle, öyle beklemeyelim iki saat arkadaşlar. Buradaki görevlerimizi tamamlayalım. Şimdi bunlar bir Aksaray'da toparlansın arkadaşlar. Gelsin Aksaray'a doğru. Kızma, aa, kızamlık to hastalığı yayıyor arkadaşlar. Hiç kötü. Hiç iyi değil. Kötü yani. Çok güzel. Çok güzel. İyi iş çıkarttın. Şimdi aramızı kimden düzeltsen fena olur. Mesela bundan düzelt. Evet. Çok güzel. Daha Bizans İmparatorluğu'na karşı savaşımız sürüyor. Çok güzel. İlk teklifim kabul oldu arkadaşlar. Ben eğitiyorum artık çocuğu. Şimdi aramızı daha iyi düzeltmek için. Abi yok, yanlış yerdeyim. Nişan yapılsın. Bunun kızı bayağı, bayağı dahiymiş arkadaşlar. Dur bir, bunun kızını da alırız biz. Evet. Ah, yanlış yere gittik. Nişan yapılsın. Bizim gündüzle. Evet. Teklifi bir arkadaşlar gönderelim. Kabul eden inşallah. Sonra onun kızını bizim oğlana alalım. Çünkü dahi bir kızı var arkadaşlar. Bu özellik soyumuzda devam edebilir. Evet, şimdi. Senin kız değil mi bu? Evet, dört yaşında. Nişan yapılsın. Bizim hangi oğlandan? İbrahim'in şu anda öyle güzel bir özelliği yok. Orhan şu anda ama kekeme maalesef. Bilmiyorum ki, bekleyelim. Belki bir oğlumuz daha olur ama arkadaş yaşı zaten çocuk kızın yüksek. Evet, en iyisi biz isteyelim ona. İbrahim'e. Olmazsa İbrahim'e arkadaşlar sultan yapmaya çalışacağım. Neden? Çünkü kekeme var. Ama kekeme kötü bir şey değil. Ama diplomasi de ciddiye alınmıyor. Eksi bir veriyor bu bize. İbrahim'in Gücünü, e, nasıl diyeyim, hünerlerini ve becerisini arkadaşlar bilmek istedim. Özelliklerine yani. Daha eğitilmiyor şu anda ama Orhan da şimdiye kadar, hem Orhan için kız çok büyük. Olmaz, olmaz, olmaz. Ha, çok küçük yani, büyük diyorum. Olmaz arkadaşlar. Başladık Elbistan'ı kuşatmaya. Yeteri kadar asker de topladık arkadaşlar. Oğlumuz İbrahim'i eğitelim. Kimin tarafından arkadaşlar? Ona bir bakalım. Şimdi Sökmen tarafından eğitilse iyi olur bence. Sökmen'in özellikleri fena değil. Ama gene de bir bakacağım. Bence Sökmen olsun. Evet. Çok güzel. Arkadaşlar bu adam vallahi hoşuma gitti. Evlatlar da iyi. Buna gelecekte arkadaşlar daha çok güç vermeye çalışacağım. Evet, şimdi bu düşman ordusuna saldırıyoruz arkadaşlar. Bu aradan çıkarıyoruz bunları. Kaçıyor gördüğünüz gibi. Kendilerine yakışır bir şekilde. Kaçmayın, gelin buraya. Hı, tabii onların iyi bir etkisi var. Dağlarda savaşı. Biz de Nil geçidi yaptık. Ama son değil, sayıca fazlayız. Komutan da yok doğru düzgün. Bu çocuk şimdi başa mı geçti? Kimin tarafından eğitiliyor? Kimse tarafından. Dur o zaman bu çocuğu ben eğitelim. Yani sultan eğitsin. Dur, olmadı bu. Biz iki tane çocuk mu eğitiyormuşuk şu anda? Eee, bunu arkadaşlar başkası eğitsin bundan sonra. Sökmen var bizim, o eğitsin. Hayır mı? Neden? Niye kimse eğitmek istemiyor bu çocuğu? Ya ayıp yaptınız. Çocuğu niye eğitmek istemiyorsunuz ki? Ben o zaman ben eğiteceğim. Ne yapacağım? Çocuğu eğ- eğitimsiz bırakmayacağız tabii ki. Ayıp olur. Evet. Hmm. Mengüç üç tane güzel özellik kazanabilir. Oo, çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar sabırlı özelliğini kazandı. Bu çok güzel bir özellik. İyi. Böyle olması gerçekten çok güzel oldu. Şimdi haklı hapis kim? Bizimki birini öldürmek istemiş ama arkadaşı geri çevirdi. Zayıf iddia ba- başlatabiliriz. Neresi? Bura neresi abi ya? Kama. He tabi tabi. İşim gücüm yok. Onlara karşı savaşacağım. Böyle iddia mı olur abi ya? Öyle iddia mı olur ya? Kafayı mı yediniz ya? Öyle bir iddia oldu mu görmemezlikten gelin. Allah Allah. Ben de iddia derken şöyle burada bir yerde sandım. Bunlara karşı savaşacağım. Kafayı o kadar da yemedim Altın Ordu'ya karşı savaşacak. Şimdi değil. İleride savaşırız ama şimdi kesin olmaz.
Hmm, çok güzel büyüdü arkadaşlar. Evlendirelim. Aramızı daha iyi düzeltmek için. Bunun sıkıntısı ne bizden şimdi? Yapma evladım. Kelleni mi alayım şimdi senin ben? İsyan çıkarma sıkıntısı var mı? Şu. Bunu da arkadaşlar artık birine vasal olarak vereceğiz. Şu anda bu adamı arkadaşlar ben en iyisi burada. Ee, nerede onu? Dur, yanlış. Samos. Samos bölgesine başkan yapalım. Böylelikle bu sıkıntıdan kurtulmuş oluruz. Çok şükür. Evet. Yakışır sana. Senin kızını bizim oğlana alalım. Ya bizim senin oğlanı, yani senin bizim kızı senin oğlana alalım. Evet. Ee, ama küçük yaşta bir kızımız yok. Artık aramızı düzeltmek için mecbur arkadaşlar. Aile bağımız olsun diye arkadaşlar büyük bir kızımızı vereceğiz. Evet. Yeter ki arkadaşlar burada bir sıkıntı yaşamayalım. Çok güzel. Bu savaştan sonra galiba bu savaş biter arkadaşlar. Aramızı... Oo, bu vezirin bayağı iyi çalışıyor doğruyu söylemek gerekirse. Aa, bununla aramı niye düzeltiyorum ki? Bunlar birbirine mi girdi? Yok. Konya arkadaş elinde bulunan askerler çıkarmış. Düşmana karşı savaşıyor. Bu çok iyi bir şey. Elbistan benim olacak. İstediğini yap sen. Şu savaş bitseydi Sinop, Amasya. Unut. Unut. Sana bir şey vermem ben. Çok güzel. yüzde altmış yedi teklifi gönderiyorum arkadaşlar. Ve Elbistan bizim oluyor. Çok güzel. Kabul edecek tabii ki. Şimdi bunlara karşı savaşabilirsek daha savaşamayız galiba. Değil mi? Evet. Şimdi ne yapacağız? Savaşı o zaman biz bitiririz arkadaşlar bir türlü. Yani artık savaşın bitmesini istemi-, istiyorum. Mesela burada büyük bir taarruzu başlatabiliriz arkadaşlar. Hücum edersek kaleye o zaman savaş biter. Ünvan istiyorum ben. Aa, ünvan oluşturabiliyorum. O da arkadaşlar Anadolu Krallığı. Anadolu Sultanlığı oluyor tabii ki. Şimdi çok güzel. Bu çok güzel oldu arkadaşlar. İki tane sultanlık ünvanı oldu. Bu iyi. Şimdi gelirimiz şu anda çok güzel, çok uygun. Bunlar daha savaşıyor değil mi birbirine karşı? Evet.
Hmm, yok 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 yok. Daha çok felsefe yapalım arkadaşlar. Diplomasimiz yükselsin diye. Bize diplomasi özelliği lazım. Onlar nereden çıktı şimdi abi? Dur bir saldıralım bunlara. Yavaşlatayım biraz. Çok hızlandırdım bence. Tamam, çok güzel. yüzde yüz savaş bitmiştir arkadaşlar galiba. Hadi savaşı bitir. O büyümüş, büyük kız olmuştur o zaman. Aa, bunu birine verelim. Kime verelim? Halifenin ailesinden birine versek bu kızı iyi olmaz mı? Halifenin oğlu evli. Ha bak, bir oğlu evli değil arkadaşlar. Çok güzel. Evlilik düzenle bizim kızla. Hayır mı? Allah Allah. O zaman Mısır kralıyla aramızı düzeltmeye çalışalım. Onun evlatlar şu anda maalesef çok küçük yaşta. Savaş bitmişti. Çok güzel arkadaşlar. Durduruyorum. Maalesef zamanımız bitti. Şimdi arkadaşlar ama benim... Dur şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Elbistan arkadaşlar bir um, birine verelim. Mesela bu iyi adama benziyor. Elbistan senin emrin altında artık. Bir de bunu bizim kızla evlendirelim arkadaşlar. İyi birisisin değil mi? Kıskanç biriymiş ama sorun değil. Sorun değil. Evlilik düzenlensin. Bizim kızla çok güzel. Evet arkadaşlar, İnşallah bu bölüm hoşunuza gitti. Önümüzdeki bölüm Allah izin verirse arkadaşlar artık um, nasıl devam edeceğimizi düşünüp bir şeyler yapacağım arkadaşlar. Eğer ki uygun olursa, galiba da uygun gözüküyor. Sırbistan'a karşı savaşacağız arkadaşlar. Aa, Sırbistan'a karşı diyorum. Bizans İmparatorluğu'na karşı savaşacağız. Benim amacım şu iki bölgeyi ele geçirmek olacak arkadaşlar. Evet. Böylelikle Balkanlarda biraz daha arkadaşlar ilerlemiş oluruz. Bence çok güzel bir fikir. Evet, bir dahaki bölümde arkadaşlar görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.